Hayır olamaz, geliyor, kaçmam lazım, hayır.
Gel buraya Kerem komiser. Seni yiyeceğim.
Olamaz olamaz, manyak geliyor, kovalıyor beni.
Çiğ çiğ tek lokmada yiyeceğim seni.
Hayır olamaz, bu köprüde ne böyle? Gerçekten çok tehlikeli, her yeri kırık. Olamaz, geliyor peşimden. Bu köprüde hiç sağlam değil, her an çökebilir. Eğer çökerse lavların içine düşerim ve yanarım.
Yolun sonuna geldin Kerem komiser. Seni yiyeceğim. Buradan kaçışın kalmadı.
Olamaz, bırak peşimi, bırak diyorum manyak herif. Ulan ulan maymun seni.
Ben maymun değilim. Ben King Kong'um, seni ahmak, seni yiyeceğim.
Ulan nereden söyledim maymun diye, daha çok sinirlendi adam, daha çok iştahı açıldı, yiyesi geldi beni. Hay Allah ya.
Geliyorum Kerem komiser, ölmeye hazır ol bakalım. Buradan çıkışın olmayacak. Gel buraya. Gel buraya, yiyeceğim seni, geliyorum.
Ay hoştu lan hoş, gelme gelme git dedim, gelme Allah. Olamaz, King Kong Kerem komiseri sıkıştırmış, onu kurtarmam lazım. Şöyle sinsice arkasından yaklaşayım.
Kaçacak yerin kalmadı Kerem komiser, gel buraya. İşin bitti senin, yiyeceğim seni. Ne oluyor? Hayır, hayır.
İşte bu fakir, devam et devam et, adamsın be oğlum. Yık köprüyü yık. İşin bitti senin pis maymun. Hadi yallah bakalım.
Hayır, hayır.
İşte bu Kerem komiser, kurtulduk o maymundan, kurtulduk işte, bu kadar. Oğlum adamsın be, benim hayatımı kurtardın resmen. Beni yiyecekti o manyak. Akşam yemeğinde yahni yapacaktı beni. Of of, kurtardın beni. Sana bir can borçluyum dostum. Lafım olur Kerem komiser, yürü hadi şehre geri gidelim. Artık manyak bir maymun istilasından kurtulmuş olduk. <laughs> Şehri de beni de kurtardın. Adamsın fakir, adamsın. Ama şimdi ben köprüden nasıl geri geçeceğim? He? Sen zıplarsın Kerem komiser. Eğer bir şey olursa ben seni buradan tutarım. Hadi zıpla hemen. Tamam o zaman geliyorum. İşte bu. Adamsın Kerem komiser. Hadi gidelim buradan. Evet evet ya, ailemi de çok özledim. Gidince onlara sıkı sıkı sarılacağım böyle. Ben de. İkimiz de burada öleceğiz zannediyordum ben. Ama yine kol kola kurtulduk Kerem komiser. Artık huzurlu huzurlu evimize dönebiliriz, değil mi?
Sizden intikamımı alacağım. Beni öldürmeye çalıştılar ama başaramadınız. İşiniz bitti sizin.
Bana tuzak kurarsınız demek he? Fakirden de Kerem komiserden de intikamımı alacağım. Bekleyin bakalım beni. Geliyorum sizi sersemler. Geliyorum.
İşte bu be, kurtulmuşsunuz sonunda. Eve geri geldiniz. Sizi çok özledik. Size bir şey oldu sandık.
Evet babacım ya, geri gelemeyeceksiniz sandım bir an. Ama neyse ki geri döndünüz.
Ay evet evet, neyse ki geri döndünüz. Bir an hepiniz öldünüz sandık.
Sizin için çok korktuk babacım. Sıkıntı yok canım ailem. Fakir ve ben her zaman başımız belaya düşse birlikte omuz omuza verip bütün belalardan çıkıyoruz. Evet evet, hiçbir düşman, hiçbir kötü adam bizi yenemedi bugüne kadar. Hepsinin hakkından geldik. Tabii ki o pis maymunun da başının belasını da çektik. Babacım inanmıyorum ya, o maymunu nasıl yendiniz? İnanmıyorum, King Kong'tu o. Ben ve fakir amcanız işte. Gittik onun ağzını burnunu kırdık değil mi fakir? Evet evet, çıktık önüne delikanlı gibi patır kütür yumrukladık onu. Aynen aynen, dayağımızı yedi yani. Ulan Kerem komiser ne sallıyorsun be, ağlaya ağlaya kaçıyordun King Kong'dan. Ben olmasam ölmüştün. Neyse.
Ay siz gerçekten kahramansınız. İnanmıyorum. Hayranım size.
Evet babacım ya, hayranım ben de size.
Nerede bunlar? İşte oradalar. Şimdi işiniz bitti sizin ahmaklar. Beni öldürürsünüz he? Beni öldürmeye çalışanlardan nefret ederim.
King Kong geldi bizi yemeye çalıştı. Ben de çıkarttım tokadı, bir tane Osmanlı tokadını yapıştırdım yüzüne. Ben de bunu görünce gaza geldim tabi. Dönüp havada 5 kere dönerek döner tekme attım King Kong'a. Neye uğradığını şaşırdı, çok korktu maymun.
Demek bana tokat attınız. Demek bana döner tekme attınız he. Bir de bana maymun dersiniz. Yalancılar size.
Emin misiniz bunları yaptığınıza? Peki sonra ne oldu?
Sonrasında işte onu bir güzel dövdük. Sonra da attık gitti bir yere. Bir daha hayatta gelemez o. Yani cesaret bile edemez. Ölmüştür zaten. Evet evet. O yani kim ki bizi yenecek değil mi? Aynen öyle. King Kong kimmiş abi? Maymunun teki işte. Bizim için çocuk oyuncağıydı onu yenmek.
Demek çocuk oyuncağıydı ha? Göstereceğim ben size. Bu akşam yemeğim olunca göreceksiniz.
Onu öldürdüğünüze yani yendiğinize emin misiniz? Çünkü biraz sağlam duruyor kendisi.
Nasıl sağlam duruyor ya? Miray saçmalama kızım. Allah Allah, yendik geldik diyoruz. Nerede gördün sen King Kong'u? Babacım tam olarak arkanızda. Ne dedin ne dedin? Arkamızda mı? Yok yok ya, bize eşek şakası yapıyor bunlar değil mi? Arkamızda olamaz yani. Yok ya yok, olamaz. Lavların içine düştü. Gözlerimle gördüm.
Pek güzel düşürememişsiniz galiba. Geri geldi çünkü.
Demek beni lavların içine düşürdünüz. Demek beni tokatladınız. Demek bana döner tekme attınız. Sizi pis yalancılar.
Olamaz. King Kong abi. Hoş geldin abi. Biz de seni çok özlemiştik. Aha, gözümüz yollarda kalmıştı. Abi sen nereden çıktın ya? Sen pişmiş kelleye dönmüştün en son. Lavların içine düştün. Alev atıyordun.
Sizi gerizekalılar, beni lavlara atarak yenebileceğinizi mi sandınız? He? Pis yalancılar.
Abi ne bileyim, insan magmanın içinden çıkar mı ya? Allah Allah. Lav o lav. Ne yapman lazımdı yani?
Siz bana maymun dediniz. Arkamdan benimle dalga geçtiniz. İkinizin de işi bitti. Sizi ahmaklar, şimdi sizden birini löpür löpür yiyeceğim.
Nasıl yiyeceksin abi ya? Yam yam mısın sen? Yürü git şuradan. Niye yiyorsun bize? Evet abi ya, git inek ye, dana ye, bir şeyler ye. Allah Allah, kuzu falan ye.
Hayır, ben seni yiyeceğim Kerem komiser. Önce seni, sonra da fakiri yiyeceğim. Hadi size iyi günler.
Ulan şuna bak, adam manavdan elma seçer gibi Kerem komiseri seçti. Aldı gitti, yiyecek şimdi.
İnanmıyorum fakir amca, babamı kurtarsana. Bu King Kong babamı yiyecek. Evet fakir ya, gidip kurtar yani Kerem'i. Bu ne böyle? Burada böyle bekleyecek misin?
Ya manyak mısınız siz? Adam ne dedi duymadınız mı? Önce Kerem'i sonra seni yiyeceğim dedi. Benim Kerem'i değil kendimi kurtarmam lazım.
Ay ne kadar korkakmışsın sen ya. Burada hikayeler anlatıyordunuz bize. Yalancılar sizi.
Ulan bir de üstüne rezil olduk, iyi mi ya? Of of. Kerem komiseri nasıl kurtaracağım ben şimdi? Ayvayı yedik.
Evet, Kerem komisercik yavaş yavaş pişiyor. Güzel güzel mis gibi kokular gelmeye başladı.
Ya abi burası çok sıcak oldu, terlemeye başladım. Çıkartsan olur mu beni ya? Alev aldım yani.
Ulan öyle şey mi olur? Eğer ısınmazsan pişmezsin. O zaman çirkin olur tadın. O yüzden seni pişiriyorum.
Ya abi iyi tamam, pişiriyorsun da yani Allah Allah. Piştim burada yani, anladın mı? Gerçi adamın istediği de o. Pişirmek beni. Of of, pişirecek burada bu beni.
Yok yok, benim karnım çok acıktı. Ben dayanamayacağım, yiyeceğim seni.
Abi dur abi. Yeme abi. Abi benim tadım çok çirkindir bak. Fakiri yeseydin keşke sen. Onun tadı daha güzel. Benim tadım çok çirkin. Acıyım ben.
Ne? Acı mısın? Ben acıya bayılırım.
Gel buraya. Nom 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 nom. İşte tadı harikaydı. Kerem komiseri yedim.
Hı, burası neresi ya? Midesine attı beni. Iy, leş gibi kokuyor burası. Ulan adam beni yedi ya. Ne yapacağım ben şimdi? Burada bir taktik bulup çıkmam lazım. Midesini bulandırırsam belki buradan kurtulabilirim. Yoksa şu asidik sular beni eritir burada. Midesini bir şekilde bulandırıp buradan çıkmam gerekiyor. Ne yapsam acaba? Ne yapsam? Şurada bir osursam iyi olur aslında. Ulan bana bak, çıkart lan Kerem komiseri. Sana diyorum dana, çıkart Kerem komiseri, çıkart dedim, hadi çıkart. Hadi oradan seni şapşal, çıkartmayacağım asla. Çıkart dedim sana, çıkart, yoksa rezil olacağım, çıkart şunu hadi. He, midem bir garip oldu. Çok garip hissediyorum. Oo midem. Hı, işte. Oo, şimdi midesi bulanmaya başlar ve beni çıkartır. Hadi hadi hadi.
Olamaz, çok midem bulanıyor.
Hı, işte kurtuldum. Kustu beni. Plan işe yaradı. Ama iğrenç kokuyorum.
Ulan sen benim midemde neler yaptın böyle? Ulan ulan ulan.
Kerem komiser kusura bakma ama harbiden iğrençsin yani. Bu ne böyle? Hey! Ne yapayım ya, midesinde mi kalsaydım? Of of. İğrenç kokuyorsun yani. Ben gidiyorum ya. Bu ne böyle? İğrenç. Yürü git fakir ya. Gelmiş benimle dalga geçiyor. Of ya of. Kötü arkadaşsın sen işte. Kötü. Of Kerem komiser. Of iğrençsin ya. Arkadaşlar ya, beni bu durumdan kurtarmak için kanala abone olup videoya like atar mısınız? Beni seven herkes kanala abone olup videoya like atsın. Yoksa bu King Kong yine yiyecek beni. Yürü git Kerem komiser ya. Pislik misin sen? Of of. Kim abone olup like atsın sana? Pislik herif. Kusturdun resmen adamı.
Ben bir daha Kerem komiseri yemeyeceğim. İğrençmiş senin tadın. Kustum resmen. Iy, iğrenç.
Bu ne ya, King Kong tadımı beğenmedi. Neyse neyse, sanırım bu iyi bir şey. Of ya of.